Merhaba, ülkemizde yeni yeni Ar-Ge alanında yatırımlar yapılmakta ve merkezler oluşturulmaktadır. Sektör lideri firmaların bünyelerinde ve teknokentlerde Ar-Ge ve tasarım merkezleri yer almaktadır. Fakat büyük bir çoğunluğunun ana amacı devlet teşviklerinden ve vergi indirimlerinden yararlanmaktan öteye gidememiştir. Oysa gelişmiş ülkelerin Ar-Ge merkezinin ana amacı ürün geliştirmek, tasarlamak ve buluş yapmaktır. Bu amacı gerçekleştirmek için de ekipte mutlaka patent mühendisi ve patent vekiline yer verirler. Patent mühendisi Ar-Ge ekibinin en önemli kişisidir. Kendisinden buluş yapması, ürün geliştirmesi beklenmez. Ürün geliştirme aşamasında bilinen ve tescilli buluşları patent veri tabanlarından tespit edip ekibini bilgilendiren, yönlendiren kişidir. Zaten bilinen ve tescilli bir ürünün tekrar bulunmasını engeller. Yönlendirmeleriyle ekibe zaman, bilgi ve para kazandırır. Patent vekili ise Ar-Ge ekibinin yaptığı ve geliştirdiği buluş ve ürünlerin mülkiyet hakkının kazanılması ve hukuki korumasının sağlanması için patent, faydalı model tasarım başvuru evraklarını hazırlayıp tescil sürecini takip eder. Ülkemizde alanında uzmanlaşmış birçok patent vekili bulunmaktadır. Fakat patent mühendisi sayısı yok denecek kadar azdır. Çünkü patent mühendisinin araştırmanın en başından sonuna kadar ekipte yer alması, onlarla çalışması, üzerinde çalışılan ürün hakkında patent veri tabanlarında sürekli araştırmalar yapıp ekibiyle değerlendirme yapması gerekmektedir. Ülkemizde Ar-Ge ve tasarım ekiplerinde patent mühendisi çalışmadığından, patent ve faydalı model başvurularının çoğu yenilik ve buluş basamağı incelemesinden geçemeyerek reddedilmektedir. Çünkü Ar-Ge merkezleri zaten bilinen ve tescilli olanı tekrar bulmaktadır. Amerika kıtasını tekrar tekrar keşfedip komik duruma düşmemek için Ar-Ge merkezlerinde mutlaka patent mühendisi ve patent vekilinin yer alması gerekir.